Yukarıdaki verilere göre B C bölü B D oranı kaçtır? Çemberin yarıçapı beş santimetre olduğundan O C uzunluğu beştir. Çemberde F noktasına göre iç kuvvet alınırsa iki çarpı sekiz on altı, dört çarpı F E'ye eşittir. O halde F E uzunluğu da dört santimetre olmalıdır. Merkezden kirişe indirilen kenarortay kirişi ikiye böler. Aynı zamanda açıortaydır. Bu durumda A C B üçgeninde C D iç açıortayı olacaktır. A F C dik üçgeninde dik kenarlar bire iki oranındadır. dörde sekiz olduğundan hipotenüs dördün kök beş katı. A F D dik üçgeninde de ikiye dört, A D uzunluğu iki karekök beş santimetre olacaktır. A C B üçgeninde iç açıortay kuralına göre C B'nin B D'ye oranı dört kök beşin iki kök beşe oranına eşittir. Bu oranda sadeleştirme yapıldığında iki olduğu görülür. Cevap C seçeneğidir.